Braindom başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, beyin gücü oyunu oynuyoruz. Bu da Brain Test'teki gibi seçenekler var. Seçenekleri doğru çıkartmaya çalışıyoruz. Bak, babası kim diyor.
Bebişin babası hangisi olabilir?
Hmm.
Ben babasıyım diyor.
Bence bence A diyorum direkt.
Hayır ama...
Kanıtını göster diyor. Oyunda direkt kafana göre söylemiyorsun. Kanıt da bulacakmışsın.
Aa, arkadaki fotoğrafa bak. Baba hangisi?
Sağ taraftaki, sağ taraftaki babasıymış.
Ya aynen.
B babasıymış canlar. Bulduk. Sen niye babasıyım diyorsun ki çocuğun?
Aynen. Bu adamlar neden babalık iddiasında bulunuyor? Anneye soralım mı?
Anneye soralım mı? <laughs> Bence de.
Adrian'ın kız arkadaşı kim?
Benim erkek arkadaşım diyor. Benim erkek arkadaşım diyor. Bir dakika, delil bulacağız.
Selena benim arkadaşım diyor. Mary...
A
Aa, M yazıyor. Mary, Mary.
A M Mary. Sen kandıramazsın Selena. Git buradan.
Aynen bence de. Oo, ne romantik bir adam.
Oo, ne romantik bir adam.
Ya ağaca kazımış ismini.
<laughs> Evli olan hangisi?
Evli olan...
Ben tahminde bulunayım.
Hmm.
Çanta taşıyan bak, başka <laughs> bir tane daha çanta taşıyor.
Bulun bakalım.
Bunlar rahat rahat free takılıyor bak. Sırt çantasını almış kendi geziyor. Bu da almış eline küçük bir çanta kendi geziyor ama bu
Hmm. Ama bak bunun çantası biraz, yeşilin çantası biraz süslü gibi görünüyor.
bilmiyorum, emin değilim. Nasıl anlayacağız? Ha bir dakika, biletler Londra.
Londra, Kanada. Ne anladık?
Ha, nasıl anlayacağız?
Aile indirimi.
Aile indirimi varmış yani B canlar.
Woohoo!
Güzel bölümler çözdük.
Bak ayrıca çantası da süslü görünüyordu.
Benim de ailemle tatile çıkmaya ihtiyacım vardı. Bizim de var.
Evet.
Bizim de bir tatile çıkmaya ihtiyacımız var.
Evet bence de.
Şöyle canlar bir yirmi gün video atmasak olmaz.
Ne olur ki? Yani yazın ne olur?
Olmaz. <laughs> Hayır.
yirmi gün atmayalım ne olur?
Canlar bizi özler, biz canları özleriz.
Evet ya canlarım benim. Kalp kalp kalp.
<laughs> Hangisi kazandı?
Ben kazandım. Hayır ben kazandım.
Hayır ben kazandım diyor. Nasıl anlayacağız? Atların yorgunluğuna bakacağız bence. Bak bu ayağın, ay ikisi de ayağını kaldırıyor.
Hayır ikisi de ayağa kaldı. Aynı atlar aynı ya.
Atlar bence de aynı duruyor. Bu bak zafer işareti yapıyor. Eli bence.
Hayır ya. Aa arkada skor tablosu var. Bak.
Hayır, kırmızı at kazanmış.
Ya.
Ben diğeri elli kaldırıyor diye demiştim. İkinci geleni kimse hatırlamaz ama sen birinci geldin, her zaman hatırlanacaksın diyor.
Yeah. Evet.
<laughs> Bana kaç puan verirsin? Ya beş puan veririm aslında sana. Güzel oyunmuşsun.
<laughs> Aynen.
Devam edelim. Ben Brian, sana teşekkür etmek istiyorum. Bu mesajları dikkatlice oku. Oyunda ilerledikçe daha çok işine yarayabilir diyor. Hayır teşekkürler, hediye istemiyoruz dostum.
Ha, neler neler çıkacak.
Ah şey, yeni dahi, dahileri öğreniyormuşuz canlar.
William Shakespeare.
William Shakespeare, İngiliz oyun yazarı, şair ve aktör.
Evet.
İngiliz dilinin en büyük yazarı ve dünyanın en büyük oyun yazarı olarak geniş çapta kabul görmüştür.
Kim yalan söylüyor?
on üç yaşında araç kullanamazsın. otuz yaşındayım.
Bence de o çok on üç yaşında gibi görünmüyor.
Bence de de sen yalan söylüyor gibisin. Kanıtını göster diyor. Bir dakika. Ay yüzük var.
Parlayan bir lise mezunları yüzüğümüz.
Lise mezunları iki bin sekiz diyor. Yani on üç yaşından büyük. O zaman
Lise mezunu on üç yaşında çocuk liseye gitmiş olabilir mi?
yani işte büyük yani onu söylüyorum.
Liseden mezun olmuş olabilir mi?
O yüzden A yalan söylüyor. Mezunlar yüzüğü diye bir şey mi var? Böyle bir şeyi hiç duymadım. Bunu ben uydurdum diyor. <laughs> Adam yapıyor ya.
Evet yani gerçekten öyle. Yok çünkü.
Bence de o, sen uydurmuşsun dostum.
Onun seçim yapmasına yardım mı ediyorsun?
Hmm, nasıl seçim yapacak? Bilmiyorum, ikisi de yakışıklı aslında.
Şimdi hmm,
Kanıtını göster diyor. Bir dakika.
pizza seçiyor.
Diğeri neye bakıyor? Bir dakika. Diğeri neye bakıyor?
Git. Bir git. Git geri.
Diğeri neye bakıyor? Aa, fotoğraflarını beğeniyor bunun o sırada.
Aa!
O diğeri yemeğe düşkün. <laughs> Bence bunu seçelim.
Ya hayır.
Bunu seçelim.
Bu bunun yemek seçimine yardım ediyor. O gidiyor telefonda kızlara bakıyor.
Ha, başka kızlara bakıyor. İyi ki onu seçmemiş o zaman.
Başka kızlara bakıyor.
Kim yalan söylüyor?
Kim yalan söylüyor? Pencereyi sen kırdın ben yapmadım diye ağlıyor.
Pencereyi kırdın, sen yaptın. Biz niye ikimiz aynı anda konuştuk?
Evet yani yalan söyleyen kim diye soruyor. Pencereyi sen kırdın diyor abisi. Çocuk da hayır sen yaptın diyor.
Sanki bu kızgın bu yapmış gibi hissediyorum. Aa, kanıtını göster.
Aa, A'dan kanıt bul.
Nereden bulayım kanıt?
Yani suç.
Kanıt bulma. Aa, eline baktım. Eli mi titriyor? Hayır.
Hayır eli temiz.
Eli temiz.
Hiçbir şey yok. Bak bunda var.
O zaman anlamadım ben.
O zaman sen yaptın diyen yalan söylüyor.
O zaman bu mu yapmış? Aa, niye eli kirli olunca?
Evet o yapmış çünkü taş almış, atmış, kırılmış, eli pis olmuş.
Anladım. Yalan söylemek cam kırmaktan daha kötüdür. Kesinlikle katılıyorum canlar. Ya her zaman doğru söylemek gerekiyor.
Evet.
Bölüm dokuza geldik. Kim yalan söylüyor?
Bu bir limon ağacı diyor. O da diyor ki bu bir elma ağacı diyor.
Bence bu bir elma ağacı. Elma var burada bak.
Elma ağacı çünkü arkada elma görünüyor.
Ha, elma ağacı bu.
Kardeş büyüteç var.
Aynen, elmalar var.
Bak. <laughs>
Yalan söylüyor diyormuş. Pardon. <laughs> Limon ağacı diyen yalan söylüyor canlar.
Evet bu bir limon ağacı değil. Limon ve elma ağaçları aynı ortamda yetişir mi hiç?
Hayır, yetişmez tabii ki. onuncu levele kadar geldik.
Elmalar İç Anadolu, limonlar Ege, Akdeniz kıyıları.
Evli olan hangisi? Ben direkt söyleyeyim mi tahminimi?
Söyle.
Bu evli değil ortadaki. En sağdaki diyorum.
Hmm.
Telefonlarına bakacağız bence.
Aynen.
Kayınvalide.
Kayınvalidem.
<laughs> Evli olan direkt bulduk canlar, net. Oturuşundan tahmin ettim.
Anneniz size hayatınızı verirken kayınvalideniz kendi canından olanı size verir.
Ay güzel, değişik bir bakış açısı olmuş.
Evet.
Akira Kurosawa bin dokuz yüz on ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında yaşamış. elli yedi yıl süren kariyerinde otuz film yöneten Japon film yönetmeni ve senaristmiş canlar.
Uuu.
Sinema tarihinin en önemli ve en etkili yönetmenlerinden biri olarak kabul ediliyormuş. Güzel. Bize öyle farklı bilgiler veriyor.
Ay ben bunu tahmin edeceğim karikatürden galiba.
En sevdiği ders nedir? Matematik, fen bilgisi, tarih.
Önündeki kitaplara bakalım bence.
Bakamıyoruz buradan. Aa, fen bilgisi kötü.
C almış. A artı altı almış.
Tarih en iyisi, A artı almış. Tarih en sevdiği dersmiş.
Ha. Vay be. D artı çok yüksek bir not.
<laughs> Hayır, C A artı artı almış. Devam edelim canlar. Hangisi babası? Net söylüyorum, soldaki.
Hmm.
Hiçbir seçeneğim yok. Kanıtını göster. Nasıl bulacağız kanıt? Babası olduğunu nasıl çıkaracağız?
Telefonun şey saatine bakalım.
Akıllı saat mi? A, babamı ara. Aradım babası. Bak ben diyorum ya, ben ne tutturuyorum bilmiyorum canlar.
Aa, ya sen niye böyle tahmin ediyorsun?
İçime doğuyor. Gerçekten tutturuyorum.
Bir baba kızının elini kısa bir süreliğine tutar ama kızının kalbini sonsuza dek yüreğinde tutar.
Vay be, buradan da babalara büyük sevgiler gönderdik.
Evet.
<laughs> Bölüm on üçe geldik.
<laughs>
Fakir olan hangisi?
Vay, önlerinde az şeyler var. Şunların
Bence bunlar fakir. Aa, seçenek. Ha nasıl? A kırmızı mı? Mavili mi? Morlu mu?
Nasıl ya? Ben bunu anlamadım. Kanıt lazım.
Bu kızı sormuyor. Kanıt lazım. Kanıtı nasıl bulacağız canlar?
Ne yediğinize mi bakacağız?
Şişeye mi bakacağız?
Çantanız var mı? Çantanızda para sayalım.
Ha bir dakika, indirim kuponu. İndirim kuponu taşıdığına göre fakirsin sen.
Evet.
İndirim arıyorsun.
Para mutluluk getirmeye yetmez canlar.
<laughs> Kesinlikle canlar, ona ben de katılıyorum. Para mutluluk getirmeye yetmez.
Evli çift hangisi? Hmm, düşünüyoruz.
Hmm. El ele tutuşmuşlar.
Hepsi el ele tutuşmuş olabilir.
Sarılmış. Bu da sarılmış.
Bence hangisi biliyor musun? Bence
Şu an şey de bulamadık. Kanıt da bulamadık can. Ah.
e, bu direkt seçiyoruz.
Nasıl oldu? Niye göre?
Ne harika bir çift.
Hiç anlamadım. Yeni dahi olduk ama niye dahi olduk anlamadım. Biz anlamayan bir dahiyiz.
Aynen, bil-, bilmeden yaptık. Hangisi onun bebeği? Bence birini ağlatalım.
Hmm.
Gerçi biri ağlıyor zaten.
Ağlıyor zaten. Kanıtını göster diyor. Kanıtını... Emziği çekeceğim. Hayır.
Hayır, çekmeyle olmuyor ki.
Bunun kanıtını bulmamız lazım.
Ne alaka?
Ne alaka anlamadım kanıtı.
Aa, kıvırcık saçlı olan o.
Aynen o kıvırcıksa o da <laughs> kıvırcık.
Bebeklerin saçsız doğduğunu sanırdım. Yeni bir şey öğrenmiş oldum.
Arada saçlı doğuyorlar. Ya saçsız doğmuştu canlar. Bob Marley bin dokuz yüz kırk beş ile bin dokuz yüz seksen bir yıllar arasında yaşamış Jamaikalı şarkıcı.
Heh.
Söz yazarı ve müzisyen aynı zamanda. Canlar bu Bob Marley'in hayatı hakkında bilgi vermiş. Böyle yavaş yavaş bize şeyleri tanıtıyor.
Evet.
Atatürk'e benziyor.
Aynen değil mi?
Bilmiyorum çıkacak mı canlar ama Atatürk'e benziyor kaşlardan.
Ka- kaşlardan çıkarttım bak. Mavi göz, sarışın, kaşlar dik.
Sarı saç. Bilmiyorum, Atatürk'e benzettim.
Zaman yolcusu hangisi olabilir?
Zaman yolcusu.
Dur bakalım, ellerindekiler aynen poşet.
Poşet taşıyor. Bence bu. Canlar Atatürk mü değil mi çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle diğer bölüme kalır. Siz bu videoya güzel bir beğeni attığınız sürece diğer bölüm çok hızlı gelecek. Bazı insanlar torbalarından ayrılamazlar bile. Yani seviyor olabilir, bir şey diyemiyorum.
Aynen. Bakalım kim yalan söylüyor?
Devam edelim. Kim yalan söylüyor? Hile yapıyorsun, hayır yapmıyorum diyor.
Kim yapıyor?
Aa bir dakika. Sonsuz can, sonsuz taç, sonsuz hediye. Bu nedir?
Hile.
Bence de hile yapıyorsun.
Bariz bir hile bu.
Hile yapana hile yapamazsın. Biraz cin fikirli olabilirim ama hileci değilim.
<laughs> Harika.
<laughs> Devam ediyoruz canlar. Bölüm on sekize kadar geldik.
Örümcek adam hangisi diyor?
Bak bu elini uzatmış. Pıç pıç yapacak. Aa örümcek.
Hangisini yiyecek? Oo, bunu yedi.
Direkt örümceğe dönüştü.
Aynen.
<laughs>
Örümcek sokar sokmaz. Hep bir böceğin beni ısırıp bana özel güçler vereceğini umardım.
Bir an arkadaş canlısı mahalle kahramanın.
Hayır, öyle bir şey olmayacak canlar tabii ki. Devam edelim. Hangisi aç gözlü diye sormuş. Hmm.
Aa, ver bakalım.
Bir dakika.
Yetecek mi?
Parayı gördü hemen. <laughs> Gözleri dolar işaretine döndü canlar.
Oo dede bu senmişsin ya.
Canlar bölüm yirmiye kadar geldik. Para para para. Komik olmalı zengin adamın dünyasında. Bilmiyoruz. O kadar çok paramız yok. Belki ileride o kadar çok paramız olursa komik mi diye bakarız canlar.
Bakarız aynen.
Devamı gelsin istiyorsanız videoya güzel beğeni bırakmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.